Alo. selamünaleyküm. aleyküm. Ulan sen bu telefonu arayıp arayıp niye rahatsız ediyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Ulan bu numarayı arayıp arayıp iki de niye rahatsız ediyorsun lan? Seni var ya, bir daha bu numarayı aradığını görmeyeyim lan. O ne lan? 2-3 gündür bu numarayı para taciz ediyorsun lan. Ne diyorsun oğlum? Sen ne diyorsun lan? Bak, beni çıldırtma. Seni yumruk makinası gibi kullanırım bak. Seni yumruk makinası gibi kullanırım. Bir daha bu numara yaradığını görmeyeyim oğlum. Seni var ya per perişan ederim. Hayattan soğuturum. Onu sana söyleyeyim. Bir daha bu numara yarama. Kapat lan. Bir daha bu numara aradığını görmeyeyim. Kapat şerefsiz. Şerefsiz seni. Kapat lan.